Evet arkadaşlar, bugün yirmi dört saat bu gördüğünüz yerde kalmaya çalışacağız. Böyle yatağı mekan gibi bir şey yaptık Mahir abimle. Ve buraya girdik arkadaşlar. yirmi dört saat burada kalacağız. Mahir abi ne düşünüyorsunuz? Evet arkadaşlar, bu videoya abone olup like atanların kanalına abone oluyorum. Ayrıca da ka- kalp atıyorum yorum yapanların da. Evet Mahir abi.
Ha.
Gözüküyor musun Mahir abi?
Bilmem.
Gözükmüyorsun. Arkadaşlar içerisi çok karanlık. Arkadaşlar Mahir abi bir şey aç da izleyelim be. Ya Mahir abi insanlar da izleyemeyecek.
La oğlum internet çekmiyor burada.
Çekmiyor mu? Ne alaka?
Ha. Senin internetin çekiyor tek.
Hmm. Arkadaşlar Mahir abi gördüğünüz gibi kendini düşünüyor. Let's get that, get that, get that.
Geri zekalı bak.
Ha ha gördüm.
Olmuyor.
Arkadaşlar buraya kitapları koyduk böyle. Mahir abi ayağını oraya sokma. Şimdi devrilecek. Mahir abi. İyi devir lan.
Ayağımı çizersen değildir. Ee,
Yapma. Mahir abi telefonuyla oynuyor. Ya Mahir abi bana da beni de göster biraz.
Şeyi buraya koy. Öyle yapalım.
Ya hadi böyle olsun işte. Arkadaşlar içerisi çok karanlık ya. Şöyle dışarısını göstereyim size biraz.
Ters ver bakayım ben
Odamda. Ya ver! Ver!
Seni çekeceğim. <laughs> Tipi çok garip bakıyor.
Versene! Anneme söylerim vallahi bak. Versene! Annem bana.
Lan dur seni çekiyorum. Ya al lan.
Gitme.
Versene, versene yapıyorsun ya.
Aa! Ya arkadaşlar bu burada kalsın ya. Geri zekalı mıdır nedir? Hep birbirimizi böyle seviyoruz arkadaşlar. Ben şu anda merdivenden üste çıktım. <laughs>
Dur karakterini de niye çalıyorsun? Ya ne yaptın? Mal mısın?
Arkadaşlar yine birbirimizi seviyoruz biz.
Oğlum mal mısın? Mal mısın? Ne oluyor?
Şu ne lan? At bunu gitsin. <laughs>
Ya sik.
Şimdi kameraya dokunuyor. Saldırıyor bu. Manyakovic. Okyanus kahramanları. Okyanus kahramanları. Arkadaşlar biz burada yirmi dört saat kalacaktık da. Merhaba.
Ya siktir git.
Ya biz aa! Oy! Son anda çektim.
<laughs> Mal vurmadın sen.
Kameraya yakalıyor. Vallahi demir bileğimi şuraya vurdum ha. Acıyor. Arkadaşlar ben, biz burada yirmi dört saat kalacağız. Aa!
Aa! Arkadaşlar saldırın! Arkadaşlar! Aa! Gelsene bir daha. Ee, kafana yastık atınca öyle diyemezsin.
Bekle lan, geliyorum.
Dur dur dur. Aa!
Vuruyorum buna.
Dur dur, saldırı yapmayalım, dur dur.
<laughs>
Lan biz ya birisi yazıyor. Ya dur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mahir abim böyle çok kötü birisi. Bakın buradan bana vuruyor. Bakın çok kötü birisi arkadaşlar. Hayatınızda böyle bir kötü kuzen gördünüz mü? Bakın bana yastık atıyor. Bakın bunu. Lan şimdi. Yürü git lan. Yürü git.
Ananı satayım ya. Şu bu kayda. <laughs>
Mahir abi çık oradan ya. Çık. Mahir abi.
Ne?
Çık benim yatağımdan.
Ha, çıktım.
Heh.
Bu niye hareket ediyor lan?
Arkadaşlar ya videoyu yirmi dört saat kalamadık orada.
Bu niye böyle hareket ediyor lan?
Onun çünkü altta tekerleği var.
Ah.
Tekerlekli o. Haydi görüşürüz.
Şey yapma yok mu lan kilitleme?
Yok.
Var.
Kafasına atacağım.
Bir tanesi kilitli.
Hop hop day Gangnam Style. Alfa sözlü bilbilgim.
Ya bir güzel.
Altımda dur gerdeyim. Lan lan bana mı saldıracaksın? Bak saldırma, elimde kitabı atarım ha. Bak kuzenimsin, sana atmak istemiyorum. Lütfen. Neyse bunu aşağı atalım arkadaşlar.
Bakayım ya.
Mahir abimle biraz Minecraft oynayalım. Dur dur dur.
Ha. Gel seni çekeceğim.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Gel seni çekeceğim.
Hadi.